İstediğin gibi üniversiteyi kazandım. Bitirince öğretmen çıkacağım ve yürekli, güzel nesiller yetiştirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Hadi bakalım Ali, görelim gücünü. Aslanım benim.
Baba?
Salih abi nereden geldiniz siz? Ne oluyor? İyi misiniz? Herkes iyi mi?
Baba!
Kim ateş etti gördünüz mü?
Baba! Baba! Baba bırakma beni! Baba! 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 Allah! Baba! Baba! Baba gitme! Baba gitme!
Seni bizden kopardıkları o kara günün üzerinden tam on dört yıl geçti baba. on dört koca yıl. Çok şey değişti bu on dört yılda. Bir tek sana duyduğumuz özlem. O ne değişti ne de geçti. Dünya hala senin anlattığın destanlardaki gibi zalimlerle dolu. Savaşlar sürüyor, masum insanlar ölüyor. Bosna'da, Karabağ'da, Filistin'de mazlumların kanı akıtılıyor. Zalimler her yerde baba. Biliyorum, Allah'tan ümit kesilmez. Yeni bir döneme giriyoruz baba. Ben bu dönemde sırtını dönenlerden olmayacağım. Kaçanlardan olmayacağım. Türkiye yeniden toparlanırken elini taşın altına koyanlardan olacağım baba. Zalimlerin varlığına inat, kalemimle, ruhumla, fikrimle mazlumların yanında duracağım.
Sana söz baba.